Merhaba sevgili dostlar, hepinize Çocuk ve Biz programından hayırlı günler diliyoruz. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarla olan diyaloğundan bahsedeceğiz. O güzel yüzlü Nur Muhammed'in, Peygamber Efendimizin çocuklarla nasıl güzellikler yaşadığını konuşacağız. Evet baba, e, Peygamber Efendimiz malum e, herkesle güzel ilişki kurardı, herkese diyalog güzel kurardı. Çocuklarla da diyaloğu İslam tarihinden, Siyer, Siyer-i Nebisi'nden biliyoruz. Güzel hayatı var ve güzel örnekleri var bununla alakalı. Kimlerden örnek vereceksiniz bugün?
Evet, e, yani çok e, zaman zaman verdiğimiz belli örnekler var. Belki yine onlara dönebiliriz. Ama e, Peygamber Efendimizin biraz farklı e, taraflarından, yani değişik çocuklarla olan örneklerinden vermeye çalışalım. E, daha çok kendi torunları ile ilgili örnekler e, artık bol veriliyor elhamdülillah. E, bundan memnunum. Ne kadar tekrar olsa o kadar da güzel olacak. Neden?
Hayatımıza örnek almak açısından.
Ee, evet tabii. Çünkü e, Peygamber Efendimizin aile e, ilişkileri, eşleriyle olan ilişkileri ve çocuklarla olan bağlantıları, iletişimi çok fazla işlenmiyordu ve bilinmiyordu. Yani genel olarak biz Müslümanlar daha çok haram helal konularına odaklanıyorduk. O Osmanlı İmparatorluğu zamanında da bizim haddimize değil, eski büyüklerimizi tenkit için söylemiyorum, e, fıkıha biraz ağırlık verildi. E, hadislere e, fıkıha verilen önem kadar önem verilmedi. E, dolayısıyla e, Peygamber Efendimizin uygulamaları e, biraz fıkıha yansıyan kısmının dışındaki beşeri münasebetler açısından olan e, durumlar e, biraz arka planda kaldı gibi. E, bu tabii sadece Osmanlı İmparatorluğu zamanında değil, daha önceden de e, böyle oldu. Çünkü bazen e, o zamanın devrin alimlerinin e, veya yöneticilerin e, ağırlık verdiği konulara göre temayül olabiliyor. E, birbirinin tekrarı bu şekilde gidiyor. E, son yıllarda e, bilhassa e, İbrahim Canan hocamızın, merhum İbrahim Canan hocamızın açtığı çığırdan sonra e, bu konuya biraz daha el atıldı. E, şimdi e, bir de şu oldu artık, e, hem bizim tarafımızdan hem diğer kardeşlerimizin tarafından e, Peygamber Efendimizin e, beşeri münasebetleri, insan ilişkileri nasıldı acaba? Bu konulara ağırlık verilmeye başlandı. E, dolayısıyla e, çocuklarla olan münasebetleri elhamdülillah güzel güzel anlaşılıyor.
Şimdi e, şu soruyu sormak lazım kendi kendimize. Peygamber Efendimiz e, altmış üç yıllık bir hayat yaşadı. yirmi üç yıllık bir peygamberlik dönemi var. Bu arada savaşlar, hicretler, e, çeşitli evlilikler, çeşitli sıkıntılar, e, aynı zamanda bir noktada devlet başkanı, e, e, kendiliğinden oluşan bir devlet başkanı, e, çok çok büyük insanlarla görüşüyor, başkalarına Müslümanlığı anlatmaya çalışıyor.
Evlilikleri.
E, başka sosyal hayatı var. E, çocuklar ne oluyor? Yani e, çocukların seviyesine nasıl inebiliyor? E, bunun merak edilmesi gerekiyor. Bunu neden söylüyorum? E, birçok e, büyük insanlar kendisine göre makamı, mevkisi e, olan veya zengin olan insanlar e, bırak başka çocukları, kendi çocuklarını bile ihmal ediyorlar.
Evet.
Birçok insan zengin diyor ki, mesela icabında altına araba bile alıyor oğlunun belli yaşa geldikten sonra. Ben diyor para kazanıyorum, sizin için nafaka kazanıyorum. Ee, siz okuyacaksınız, başaracaksınız gibi bırakıveriyor. Ee, veya hanımına e, terk ediyor çocukları tamamen, baba olarak tamamen terk ediyor. Şimdi Peygamber Efendimizin uygulamasına baktığımız zaman e, hiç kimseyi ihmal etmiyor. Şimdi e, hayatımızda esasında Efendimizin rehber alacağımız husus bu.
Hı hı.
O hiç kimseyi ihmal etmiyor. Günlük hayatında hanımlarıyla e, olan görüşmelerini diyelim ki bir ikindi saatinden sonra mutlaka görüşüyor. Sabah namazından sonra eve geldiği zaman hepsini azar azar ziyaret ediyor. Onlarla görüşüyor. E, çocuklarla karşılaşıyor, çocuğa yöneliyor. Çocuğa yöneliyor. İşin başka bir yönü, e, diğer bütün insanlara e, gösterilmeyen bir tolerans, müsamaha çocuklara gösterilmiş durumda. O ne? Çocuklar istediği zaman Peygamber Efendimiz'e ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Hani şimdi bazı yerlerde görüyorum ben, e, belediye başkanları var, başarılı belediye başkanları kapılarını açık tutuyorlar. İnsanlar geliyor, rahat görüşüyor. Ben hatta bir e, tanesine yine söyledim, başarılı olan, bu senin işlerini aksatmıyor. Hayır, aksatmıyor diyor. Yani bütün mesele planlama meselesi. O zaman Peygamber Efendimizin hayatı planlı bir hayat. Planlı bir hayat. Planlı hayat olunca e, ben dışarıya çıktığım zaman çocuklarla karşılaşabilirim. Camiye gittiğim zaman torunum benim sırtıma çıkabilir.
E, kapının önüne geldiğim zaman başka çocuklarla karşılaşmış olabilirim. E, evimde otururken çocuklar beni ziyarete gelebilir. Ben bir çocuklar topluluğunun üzerine gitmiş olabilirim. Onlara dahil olabilirim gibi kendiliğinden oluşan bir durum.
Evet.
Neden? O çünkü mütevazi. O mütevazi. O diğer insanlardan kendisini farklı görmüyor. Ene beşerun diyor o çünkü. Kur'an ayeti ifadesiyle ene beşerun. Mislüküm. Sizin gibi, sizin gibi bir insanım ben. Sizin misliniz. Aynen sizin gibi bir insanım ve o sizinle beraber yaşıyorum, iç içe yaşıyorum. Evimde eşlerle, dışarıda başkalarıyla, başka bir bir hanımefendi bir soru soracak olursa onun sorularına cevap veriyor.
Peygamber Efendimiz hayatına baktığımızda işte sekiz saatini e, dinlenmeye, e, uykuya ayırıyor. sekiz saatini ibadete ayırıyor. sekiz saatini de sosyal hayatına ayırıyor.
sekiz saatini tabii uykuya ayırmıyor.
Evet, onun içerisinde ailesi de olabilir.
Ya, <laughs> yani o tabii onun içinde teheccüdü var, başka şeyler var.
Evet.
Çünkü çok uykuyu zaten Peygamber Efendimiz tavsiye etmiyor. Ee, yani o yani şöyle diyelim istersen, yani e, Peygamber Efendimizin hayatı tam düzenli ama hani biz şöyle diyelim istersen, tam sekizer saat dilim, dilimlere ayırmadan e, o çünkü e, icap ediyor, çok az uyuyor.
Yuvarlak olarak. Şeklinde değil de. Hı.
Yani öyle bir durum var ya.
Evet.
E, ama e, savaş sırasında da çocuklarla e, çocuklarla meşgul olabiliyor. E, bu durumda e, bizim burada esasında alacağımız ders Peygamber Efendimiz için vereceğimiz örneklerden de anlaşılacağı üzere e, çocuklar bizden kopuk değil toplumda. Hem kendi çocuklarımız hem başkalarının çocukları, karşılaştığımız çocuklarla biz hangi makamda, hangi seviyede, hangi zenginlikte, hangi fakirlikte, hangi işte olursak olalım çocuklarla diyalog konusunda hiçbir sıkıntımızın olmaması lazım.
Evet.
Yani çocuklar bizi gördüğü zaman bizi bizden kaçmayacaklar. Şimdi hemen ben e, aklıma hemen geleni sıralayayım, e, gelenleri. Peygamber Efendimiz'e bir hanımefendi geliyor. Bir hanımefendi geliyor. Ya Resulallah, biz boşandık. Biz boşandık. E, ben oğlumla beraber kalmak istiyorum. Oğlumla beraber kalmak istiyorum. E, ama eşim onu bana bırakmak istemiyor. Şimdi oluyor ya toplumda.
Evet.
Çocuk hayır. Yani mahkeme verse bile baskıyla, kaçırmak suretiyle insanlar böyle yapıyorlar. Hemen o sırada Peygamber Efendimiz'e o hanımın geldiğini gören çocuğun babası da geliyor. Hayır, çocuk benim diyor. Çocuk benim. Aynı zamanda hanımefendi e, diyor ki benim oğlum bana su taşımada vesaire yardımcı oluyor diye de onu belirtmişti. Şimdi Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Ee, burada e, oy verme meselesi var ya, hani kadınlara oy hakkı, kadınlara oy hakkı Peygamber Efendimizin zamanında verildi, onu söyleyeyim. Biat, Akabe biatları, Akabe biatlarında tanımlar da biat etti.
Biatla, Akabe biatıyla kadınlar, hanımlar da biat etti değil mi?
Dolayısıyla bu bir oy hakkıdır, onu söyleyeyim.
Evet.
Hatta bazı konularda çocukların bile oy hakkı olduğu
Evet.
anlaşılıyor. Çocuk, çocukların da oy hakkı var. Şimdi annesinin yanına mı gidecek, babasının yanına mı gidecek? Anne istiyor, baba istiyor. Kararı kim verecek? Kararı çocuk verecek.
Evet.
Peygamber Efendimiz çocuğa soruyor. Sen kimi istiyorsun?
Çocuk kaç yaşında?
Ha, çocuğun yaşını tabii rivayetlerde belli, belli edilmiyor. Belli ki yani çocuk.
İyi ile kötüyü ayırt edebilecek bir yaşta bir çocuk olmalı.
Ki tabii iyi ile kötüyü ayırt edebilecek mutlaka çocuk.
yedi yaşını geçmiş.
Yani bunu fark edebilecek bir çocuk. Ondan sonra e, Peygamber Efendimiz de e, çocuk senindir. E, ya annesine tamam çocuk seninle kalacak. E, kararını e, böyle vermiş oluyor.
Evet.
Şimdi bu e, bir yön. İki, e, koskoca peygamber.
Hı hı.
Yani halk arasında konuştuğumuz ifadeyle. E, ne yapıyor? Sokağa çıkıyor. Neredesiniz ey babalar? Ey başkaları? E, çocuklarınızın arasına hiç sokakta karışıyor musunuz? Onlarla beraber oluyor musunuz? Çıkıyor Peygamber Efendimiz. Yani sokak deyince şimdiki sokaklarımız canlanmasın. Yani ben daha net anlaşılsın diye bu ifadeyi kullandım. Ee, yarıştırıyor çocukları. Abdullah bin Abbas, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Abbas on üç yaşında, kardeşi Ubeydullah on iki yaşında. Ee, çocukları e, bu iki çocuğu yarıştırıyor ve başkalarını da yarıştırıyor. Abdullah bin Abbas'tan bunu biz öğreniyoruz. Diyor ki Peygamber Efendimiz bizi yarıştırırdı, e, koştururdu ve ödül vaat ederdi.
Evet.
Ödül vaat ederdi e, ve e, yarıştan sonra bizim ödüllerimizi verirdi. Tabii ödüllerin ne olduğu da yine bize ifade edilmiyor. Yani o arada ne bulduysa, ne varsa artık bunu veriyordu. Yani dolayısıyla biz böyle bir yarışma olduğu zaman e, bunun kumar olmadığını e, zaten diyelim ki e, tabii tabii hayır tabii bahse girilmedikten sonra ben fedakarlık yapıyorsam bu zaten kumar ol, olmuyor.
Bahse girilmedikten sonra.
Yani diyelim ki ben buradaki insanlara bir ödül vermek istiyorum. Bir tek şey var. Ya kura çekeceğiz diyoruz.
Evet.
E, kura çekiyoruz, veriyoruz. Bu caiz mesela. Onun gibi bir de e, ortaya bir yarış konmuş. Yarış. E, bu yarışa katılan insanlar Dan kim galip gelirse ona verilecek. Şimdi buradaki esas e, alacağımız ders şu. Peygamber Efendimiz çocuklarla beraber.
Evet.
Yani onların iyi gününde, kötü gününde o taziyeleri biliyoruz.
Hayatın içinde.
Oraya da girmeyeceğim. Çok anlatıldığı için.
Hı hı.
Yani gerek Yahudi çocuğuna taziye, gerek hayvanı ölen
Sonra o Yahudi çocuğunu Müslümanlığa davet etmesi, değil mi? Çocuğun anne babasından izin alarak Müslüman olması, bir taziye nasıl bir şey hayata neden oluyor?
Müslümanlığa davet etmesi tabii, tabii e, hayata sebep oluyor.
Evet.
Ondan sonra kuşu ölen çocuğa ziyaret etmesi Peygamber Efendimizin o, o apayrı bir örnek. Mesela Cabir bin Abdullah, Abdullah var. O e, mescitten e, Peygamber Efendimiz namaza girmişti. Biz de girdik. Çıktıktan sonra kapının önünde bekledik. Peygamber Efendimiz e, bizim e, yanaklarımıza tek tek dokundu.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz onlara, e, o çocuklara dokunuyor. Şimdi e, o öyle bir koku vardı ki sanki onun eli kokucu sepetinden çıkmıştı.
Evet.
Kokucu sepetinden çıkmıştı. E, şimdi e, böyle e, duygusal zamanlarda e, zaten azıcık bir koku varsa o koku artar.
Hmm.
Yani e, biraz koku var ama artık e, duygular kabardı, e, hisler iyice e, arttı. O sırada sevgi, muhabbet, o dokunmanın e, e, verdiği heyecan, yani Peygamber Efendimizin dokunmasının verdiği heyecan. Ben öyle zannediyorum ki, e, öyle zannediyorum değil, öyledir inşallah. Biz tabii Peygamber Efendimiz'den örnekler veriyoruz. Peygamber Efendimizin çevresindeki e, sahabe de e, sahabe de bunları e, uygulamıştır. Yani sonra zaten büyüdüğü zaman, sahabe de büyüdüğü zaman Peygamber Efendimiz kendileri çocukken e, çocukken Peygamber Efendimizin davranışlarını anlatırlar. Yani nasıl kendisine davrandığını da anlatıyorlar. Mutlaka onlar da e, kendi içtimai hayatlarında, yani sosyal hayatlarında bunları uyguluyorlar. Belki vaktimiz dolmuştur diyerek bir örnek daha vermek istiyorum. E, Peygamber Efendimiz, e, Peygamber Efendimiz e, yolda giderken e, bir e, sahabenin, e, burada sahabenin ismi belirtilmiyor, e, Ebu Müleyh, Ebu Müleyh isminde birisi naklediyor. Bir sahabenin çocukluğu sırasında Peygamber Efendimiz e, ile beraber yolda giderlerken e, bineğinin ayağı sürçüyor.
Yani e, o kişinin, o da kör olası diyor. Başka bir rivayette kör olası şeytan.
Bineğe diyor. Hı hı.
Şeytana kızıyor esasında, bineğe değil de e, kör şeytan tarzında bir e, kızma ifadesi olarak e, şeytana e, bir hakaret var burada.
Ama bir şey var tabii, kızma ifadesi. Hı hı.
Şeytana hakaret var. Peygamber Efendimiz e, o zaman hemen e, buyuruyor ki e, öyle söyleme. Öyle söyleme. Böyle söylediğin zaman onun evini büyütürsün. Yani o şeytanın evini büyütürsün. Ben yaptım. Ben yaptım. Burada hemen şu anda hatırıma gelen e, bir yere kaymak istiyorum. E, şimdilerde yine anarşi arttı ya, e, bu yaz mevsiminde veya başka sebeplerden dolayı e, yani ipin ucunu kaçırıyoruz.
Evet. Hı hı.
E, kendilerine göre e, yani memleketi ele geçirmek isteyenlerin, bizim ülkemizi ele geçirmek isteyenlerin çeşitli taktikleri var. E, bunlardan birisi terör.
Hı hı.
E, terör, bu hadiseleri ortaya çıkarmak, kargaşa meydana getirmek. E, herhangi bir yerde bir hadise olduğu zaman, hatta görüyorum ben, çok makul konuşmalar yapan insanlar var. Nereden nereye geçtik bebeği görüyor musun? Peygamber Efendimizin o güzel örneğinden geçtik. Esasında ondan diyorum, Peygamber Efendimizin hadisleri tahlil edilmeli. O insanlarla olan münasebetleri üzerinde böyle ince ince durmalı. Uzmanlarımız mutlaka duruyorlar. Şimdi hoşuma gidiyor. Doktora yapanlar, master yapanlar ince ince duruyorlar. Diyorlar ki şimdiki uzmanlar, eğer bir yerde terör olayı olduysa, terör olayı olduysa bunun için çok çok fazla şehitlerimiz için törenler düzenlemeye vesaire gerek yok diyenler oluyor.
Hı hı. Evet.
Neden?
Doğru aslında.
Neden yok? Veya tekrar tekrar,
Onlar da çünkü provokasyonu açık hale getiriyor her şeyi.
yani adam oradan diyor ki kıs kıs gülüyor. Gördün mü? İki tanesini öldürdüm diyor kendisine göre. Bizim ifademize göre şehit ettiler. Ee, ondan sonra şimdi ne yapıyorlar? Görüyor musun? İşte televizyonlarda anlatıp duruyorlar. Bizden bahsediyorlar.
Evet.
Biraz önceki anlattığım kör olası şeytan ifadesiyle tam tuttu mu?
Hı hı.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki öyle söyleme.
Onun adını anmakla evini büyütüyorsun.
Tabii onu genişletiyor, o gururlanır, ben yaptım, ben ettim der. Gururlanır, kendi kendisini büyütür, evi genişler.
Evet.
Peki ne olacak?
Yok kabul edeceğiz, bahsetmeyeceğiz.
Bahsetmeyeceğiz ama bir şey daha yapacağız. Bismillah deyiverir.
Evet.
Bismillah deyiverir. O kaybolur gider. Kaybolur gider. Yani onu dediğimiz zaman, hani daha önce de Euzu Besmele meselesini konuşmuştuk ya.
Hı hı.
Euzu Besmele dediğimiz zaman Allah Teala'ya sığınıyoruz. Ona sığındığımız zaman, Allah Teala'ya sığındığımızda ve onun ismiyle başladığımız zaman o zaman gider. Şimdi e, mesela buradan şuna da geçelim istersen. Biz şimdi seninle beraber buradan ağzımıza şeytana ait çeşitli küfürler yapsak, şeytana kızsak.
Hı hı.
Bu mu iyi? Şimdiki anlattığımız Bismillah diyelim, bu mu iyi? Yani e, böyle ağzımıza galiz küfürler alarak, ya bıktık şu şeytandan diyerek. Şimdi ben zaten normalde de takliden de alamam ağzıma, alışmamışım. E, şimdi e, böyle kötü kötü onun aleyhinde mi konuşmak, yoksa onun yapmak istediklerinin önüne engel koymak, onu değil de bunu yapalım demek mi daha iyi?
Evet.
İşte ha şöyle tamamlayayım bu kısmı. Ee, Peygamber Efendimiz alternatif istiyor.
Hı hı.
Teröristlere karşı da alternatif üretimlerin olması gerekiyor.
Evet.
Yani devletlere, milletlere, insanlara düşecek olan budur. Ee, bu şiddet olaylarının olduğu zaman hissi olmamak, biz de vuralım, kıralım demek yanlıştır. Aman bundan kaçınalım.
Peki. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, Peygamber Efendimizin nuru hayatımıza ışık saçmaya devam etsin. Bu güzel Ramazan günlerine de devam etsin inşallah. Diğer günlerde de olduğu gibi hepinize hayırlı günler diliyoruz.